Bölüm 1. Bahçenin neşeli sakini bir varmış, bir yokmuş. Yeşil yaprakların arasında minik mi minik bir karınca yaşarmış. Adı Düşbaz'mış. Düşbaz hayal kurmayı çok seven bir karıncaymış. Üstelik üstünde rengârenk bir bahçıvan elbisesi. Başında da küçük, sevimli bir Kobo şapkası varmış. Düşbaz gününü genellikle bahçede gezinerek geçirirmiş. Yaprakların arasından geçerken öyle çok hayal kurarmış ki bazen ayaklarına dikkat etmeyi bile unutur, bir taşın üstüne toslayıverirmiş. Ama hiç üzülmez, şakacı bir ses tonuyla kendi kendine fısıldarmış. "Hey Düşbaz, biraz daha dikkatli ol. Koca dünyayı keşfederken kafanı taşlara vurma sakın." Bahçede dolaşırken etraftaki çiçeklerin renklerine hayran olur, yaprakların hışırtısını dinler ve kendine göre kocaman gözüken çakıl taşlarının aralarından heyecanla geçermiş. Ne var ki Düşbaz'ın en çok ilgisini çeken şey bahçedeki devler, yani insanlarmış. Bölüm 2. Kocaman dünya, kocaman insanlar. Bir gün Düşbaz çiçeklerin arasında gezinirken uzaktan bir insan sesi duymuş. Bu bahçenin sahibine ait bir sesti. İnsan elinde su dolu bir kovayla gelmiş, çiçeklere su veriyormuş. Düşbaz şaşkın gözlerini kocaman açmış. Vay canına, ne kadar da büyük görünüyor. Bu kova benim üstüme devrilse akarsuya kapılan yaprak gibi oradan oraya savrulurdum. Düşbaz insanın koca ayakkabılarının havada süzülür gibi yürüdüğünü görmüş. Her adımında toprağı hafifçe sarsıyormuş. Ona göre insanlar masallardaki devler kadar büyükmüş. Bir karıncanın gözünden bakınca onların her hareketi dünyayı yerinden oynatıyor gibi görünürmüş. Yine de Düşbaz korkmamış çünkü o, insanların kendisini ezmek gibi bir niyetleri olmadığını hissediyormuş. İnsanlar çoğu zaman çiçekleri sulayan ve hatta karıncalara yiyecek kırıntıları bırakan iyiliksever devlermiş. Bölüm 3. Büyüklerin dünyasını keşfetmek. Başka bir gün Düşbaz, bahçeden dışarı çıkıp insanların yaşadığı yerlere doğru bir maceraya atılmaya karar vermiş. Ciyaklayan sokak kedilerinin arasından sıyrılmış, kocaman apartmanların gölgesinde dolaşmış. Gözleri parıldayarak etrafı izlerken kendi kendine "Bu kadar çok araba, bu kadar çok insan. Hepsi bir koşuşturma içinde. Acaba beni fark etseler ne düşünürlerdi?" Düşbaz ilerledikçe tezgahlarda rengârenk meyveler, parkta oynayan çocuklar ve gülen yüzler görmüş. Çocukların neşe dolu sesleri ona çok hoş gelmiş. Çünkü kendi yuvasındaki yavru karıncaların sesine benziyormuş o kahkahalar. İnsanlar birbirlerine yardım ederken, bazen de telaşla koştururken Düşbaz her birinin dünyaya farklı bir renk kattığını anlamış. Tıpkı karınca yuvasında her karıncanın farklı bir görevi olduğu gibi insanların da farklı işleri ve sorumlulukları varmış. Bölüm 4. Sevgi ve Anlayış.
Akşamüstü olunca Düşbaz yuvaya geri dönmeye karar vermiş. Minik ayaklarıyla uzun bir yol yürümüş. Bahçeye ulaştığında çiçeklerin üzerine konmuş, ılık rüzgarda sallanan yaprakların gölgesinde soluklanmış. O sırada insan bahçıvan yeniden görünmüş ve çiçeklere nazikçe dokunarak kontrol etmiş. Düşbaz gülümseyerek fısıldamış. Belki o benim yaşadığımı bilmiyor ama bu kocaman dünyayı birlikte paylaşıyoruz. Onun çiçekleri sulaması bana gölge ve huzur sağlıyor. O an Düşbaz anlamış ki herkes, insan olsun, karınca olsun, kedi, kuş veya çiçek, bu dünyanın bir parçasıymış. Hepimiz birbirimize destek olduğumuzda dünya daha da güzelleşirmiş. Düşbaz kalbinde sevgi ve şefkat duygusuyla şöyle seslenmiş. Haydi gelin, hepimiz bu dünya denen masalda dostça yaşayalım. Her canlıyı anlayarak, koruyarak, saygı göstererek, tıpkı bahçedeki çiçekler, yapraklar ve karıncalar gibi. Düşbaz'ın bu düşünceleriyle masal da sona ermiş. Ama unutmamak gerek ki bu macera hayvanlarla daha yakından ilgilenmemiz ve her canlının değerini bilmemiz için bizlere küçük bir hatırlatma. Düşbaz ve dostları bahçede yaşamaya, hayal kurmaya ve sevgiyi paylaşmaya devam ediyorlarmış. Gökyüzü parıldadıkça, toprak mis gibi koktukça ve kalplerimiz sevgiyle attıkça Düşbaz gibi minik dostlarımız da yanımızda olmaya devam edecek. Bize düşense sadece onlara yer açmak, onları anlamaya çalışmak ve dünya üzerindeki bütün canlılarla birlikte mutlu yaşamak.